Selamünaleyküm arkadaşlar. Esenyurt'tan mı gelmişti?
Aynen.
Nihat arkadaşımız Esenyurt'tan geldi. Bir detaylı varyatör bakımı yapacağız. YouTube beni uzun zamandır takip ediyormuş. Videolarımı beğenmiş. Sökeceğiz şimdi. Şuradaki 39 milim somun büyük ihtimalle yalama olmuş. 60. Bu da buraya sürtüyor. Bundan dolayı bir titreşim var. Sürtünme sesi var. Bakıyorum. Büyük ihtimal somun dişleri yalamadır. Çünkü bu biraz daha hassas bir parça. Umuyoruz ki ondandır. Yoksa durum sıkıntılı. Komple sökeceğiz şimdi motoru. Şunu yenisini almış. 39 milim somonun. İnşallah dişliler bozulmuştur şu somonun. İçeride bir şey varsa varyatör komple çöp olur. Şimdi sökelim. Bakalım sökelim ne çıkacak. Bir kapat. Buraya havalıyla sıkmışlar. Çekiyor mu? Işık yanıyor mu ya? Dur ışığı da yakalım. Tamam. Oo. Burayı resmen çakmışsınız.
Aynen, o zor çıkar.
Katil bir işçilik var orada. Varyatörü oturtturmadan çakmışlar buraya. O yüzden de inşallah crank milinde sorun yoktur.
Ya bizim
Bu ön varyatör pervanesi çöp. Oo, buraya pul mu takmışlar?
O şey Dr.Pulley var ya.
Ha. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Burayı yemiş. Bunu oturtturmadan çakmışlar. Bundan dolayı da bu parça çöp oldu. Şu crank miline kolay kolay bir şey olmaz. Çelik parça. Bu parçayı yersiniz sadece. Kayışın durumuna bakıyoruz. Kayış gayet iyi. Kayışın yönünde düz takmışlar. Gayet güzel.
Oh. Biraz sıkıntılı çalışıyor. O rahat çalışması lazım. Şu tahrik fiberleri biraz sıkıntılı. Sürtünerek çalışıyor. Yeni kasalarda siyah renk ha.
Hı hı.
Güzel. Kullandığım gres gayet iyi. Doktor Play'ler de güzelmiş. Doğru takmışlar. Sıkıntı yok. Göbek de sağlam. Bakayım. Çok az bir boşluk var. Hı. Bak şuralara hep gresler gelmiş. Biraz aşırıya kaçmışsınız. Kapat bir. Arkadaşlar gördüğünüz gibi <clears throat> vida atmış. Gördüğünüz gibi oynuyor. Daha buna hiç anahtar bile sürmedim şu anda. Nasıl çekeyim, iyi mi? Hadi. Oh, hiç. Bak kendi attı, gördün mü? Hadi bismillahirrahmanirrahim. Bakalım bir silmeden anlaşılmaz. Dişli sağlam.
Sağlam mı?
Çok iyi. Çok. Vidaya bakalım. Vida da sağlam gibi duruyor. Ya sen bunu adam gibi sıkamadın.
Demek ki aynen olabilir.
Fazla yağ bulaşmış buna.
Olabilir. Aynen.
Yağdan gevşemiş atmış.
Aynen. Hmm.
Bakalım bir.
Evet.
Yok. Diş. Şunun dişi tam oturmuyor ama bir kere sıksak tutar bu. Yenisini bir takalım bir. Sökmüşken yenisini takalım. Kıl diştir bu. Takması biraz mesele. Evet. Az bir şey şuraya şey yapmış. Dişini milimetrik bozmuş. O da şimdi şu an düzeltti kendine. Gayet iyi. Sıkıntı yok. İyi sıkamamışsın.
Evet.
60.
Daha bu bile sağlam. Bakayım.
Hmm.
Yok.
O bitmiş herhalde.
Az bir şey bozulmuş, evet.
Hı hı. Çöp baş.
Tamam. Burada sıkıntı yok. Ama senin bakıyorum. Şu parça sıkıntılı çalışıyor.
Abi şunlar güzel oturmadı mı acaba?
Bakacağız şimdi. Bak biraz sıkıyor.
Hmm.
Yani şunu rahat çalışması lazım. Zamanla alışır da işte.
O kızaklardan herhalde değil mi?
Kızaklar evet.
Hı hı.
Bak buralar hep yağ bulaşmış, gördün mü?
Hmm, evet, evet.
Neyse bir durdur bakalım, video uzamasın. Bütün parçaları dağıttık arkadaşlar. Şimdi detaylı bakım temizlik yapacağız. Arkadaşın varyatörünü temizliğini yaptık böyle. Ayna gibi saçını tarayabilirsin. Nasıl, iyi mi? Buraları da temizledik. Şimdi şunun içini bir temizleyeceğiz. Ondan sonra varyatörü toplayacağız arkadaşlar. Nihat abimizin arka debriyajını topladık. Temizledik. Gerekli gresleri sürdük. Şu somunu da taktık. Gördüğünüz gibi böyle bir anahtarınız varsa vidayı, yani somona hiçbir şekilde zarar vermiyor. Bunu elle sıkamazsınız arkadaşlar. Makine şart. Elle sıkarsınız. Nihat abinin olduğu gibi gördüğünüz gibi atar bu. Yağ bulaştı mı atar. Bunu sıkmanız gerekiyor makineyle. Şimdi arkadaşlar, Nihat abi Dr.Pulley bagalar kullanmış. Şimdi bu bagaların tahrik küpelerini bu şekilde takıyoruz. Biz bunları iyice çaktık çünkü biraz sıkı çalıştığı için. Doktor Pulley'lerde arkadaşlar şurada pat diye bir yazı var. Şurada Dr.Pulley yazısı okunmak şekilde. Bu Dr.Pulley yukarı tarafta kalması lazım. Pat yazısı da silindire gelmesi lazım. Yani şu şekilde arkadaşlar. Gözüküyor mu net?
Evet.
Bak şu şekilde. Doğrusu budur arkadaşlar. Çoğu yetkili servis veya özel servisler bunu yanlış biliyor. Bak şimdi görüyorsun değil mi? Okunuyor mu? Şöyle. Şu şekilde. Şu kare tarafı, yani şu taraf yukarıda olacak arkadaşlar. Bu şekilde de takılır ama yanlış olur. Yani motorun 80'i geçmez. Her zaman bakmanız lazım. Pat yazısı. Dr.Pulley yukarıda. Şu şekilde. Tekrar. Ben şimdi bunu hızlı hızlı takarım. Hiçbir şey anlamazsınız. O yüzden bazen gösteriyorum. Adam beni arıyor. Abi nasıl yapıyorsun? Video çekiyorum ama adam gene anlamıyor. Dr.Pulley pat.
Bu bagalar yapısı sayesinde şu sacı biraz daha aşağı alıyor. Bu sayede tork artıyor. Şu bagaların üst yuvası sayesinde de şu, şöyle göstereyim size. Şu şekilde böyle biraz daha yukarı çıkmasını sağlıyor. Bak görüyor musun şurayı? Bu bagalar hiçbir zaman alt taraf sürtmez. Bak şu şekilde çalışır. Böyle açar, kayışı sıkıştırır. Olay bu. Bak alt yazısı Dr.Pulley. Şu şekilde. Olay bu arkadaşlar. Daha sonra kapağı takıyoruz. Olay bu. Göbeği içten gres demiştik zaten. Bu yüzeye hiçbir şekilde gres gelmemesi lazım. Şu gördüğün gibi göbek yatağı yağlı. Bunu böyle takıyoruz. Bu şekilde. Tamam, kapatabilirsin abi. Şimdi arkadaşlar Doktor Pulley'leri taktığınız zaman bu şu parça hiçbir şekilde oynamaması lazım. Bunu hiç oynatmadan takacağız. Buradan bak bir elimle şuradan tutuyor. Olay bu. Daha sonra size şunu göstereyim. Normalde arka varyatörle beraber takardık bunu. Farklı bir takış şekli göstereceğim size. Şu Honda yazısı size bakacak, Honda yazısı. Sen zaten bunu doğru takmışsın abi. Şunu takarsınız. Tamam mı? Daha sonra tork arttırsın diye Doktor Pulley'in şöyle bir burcu var. Pulu var. Yaklaşık 0.5 milim bu. Biraz daha torkun artmasını sağlıyor. Bunu takıyoruz. Daha sonra 0 varyatörümüz. Bunu takacağız. Taktığımıza emin olduk. Bunu takmanın değişik yöntemi şu şekilde. Önce ön varyatörü kapatırız. Kayış takarız. En son arka varyatörü takarız. Şurada dişler gözüküyorsa oturmuş demektir arkadaşlar. Burada kalın bir pulu var bunun. Daha sonra bu 22 milim somun. Daha sonra arka varyatörü takacağız. Bu da farklı bir varyatör takma tekniği arkadaşlar. Bu sayede oraya sorunsuz şekilde takmış olursunuz. Şu an sorunsuz şekilde taktık. Şimdi kaskına takacağız. Şu somunu değiştirdik. Bak şu gevşese bile burası hapis ediyor onu. O sayede çıkmamış. Yoksa yani çoktan çıktı. Bazen şurayı açıyorlar. Bu fırlıyor, geri geliyor.
Şimdi bunu sıktık mı biraz daha ileri gidecek onu. Önemli olan dişlinin oturması zaten. Pulu taktık. Agalar her şey tamam. Olay bu arkadaşlar. En son kayışın boşluğunu alıyoruz. Tamam. Marş verelim bakalım. Sıkıntı yok.
Evet.
Varyatör ve kayış böyle bir 500-600 kilometre bir alıştırma şeyi var. Sen varyatörü ne kadar düzgün takarsan tak, kayışı ne kadar düzgün takarsan tak, o varyatörün milimetrik alışması yaklaşık 500-600 kilometreyi alır. 500, şu an zaten rahat da hissedeceksin. 500-600 kilometre sonra motorun ısınacak, soğuyacak, ısınacak, soğuyacak. Ondan sonra işlem tamam olacak. Ne kadar şey yapsan da varyatör bakımından sonra varyatörün bir rodajı var. Yani onun alışma evresi var. Bir durdur abi. Kapak bazen takarken zorluk çıkartabiliyor. Kapağı taktık. Daha sonra vidalara başlıyoruz arkadaşlar. Sökerken makineyle sökebilirsiniz ama sıkarken tavsiye etmiyorum. Sıkarken sonuçta bunun karşısındaki yer alüminyum blok. Oraya yalama dersiniz, başınız ağrır. O yüzden elle sıkmanızı tavsiye ederim. Buraya kısa. Yavaş olsun, temiz olsun arkadaşlar. Buraya kısa. Önce şunu takalım. Hem teli tutuyor hem varyatör kapağını tutuyor. Daha sonra şuradaki kısa. Daha sonra arkadaki uzun.
Hazırlar. Şu arkadaki uzun. Bu anahtarlar da pahalı. O yüzden bir konu. Her parçası 30-40 bin lira yani. Arka uzun. Şu en uzun vidamız. Kısa. Benim videolarım dikkat ettiysen abi hep ezana denk gelir. İşte dikkat ettin mi? <laughs> Videolarımda hep ezan vardır. Ben de bu sefer niye ezan olmayacak diye üzülüyordum. Şimdi şu içeride kalan vida şu şekilde. Kıl yerdedir biraz bu. Adamı uyuz eden bir yerde. Yani şunu söküp takmak için şu kırıncı sökmen gerekiyor normalde. Uyuz bir yerde vida. Honda sever böyle uyuz yere vida takmayı. Biz de kendi yöntemlerimizle yapıyoruz bu işleri. Bunu söktüğümde biraz zor söküldü çünkü bayağı sıkılmıştı abi. Burası tamam. Vidaları son kez kontrol ediyoruz. Tamam. Daha sonra şu kapağı takıyoruz. Genelde şortumu takmayı unutuyorlar. Onun bir yuvası var. Seninkinin de üst tarafı takılıydı abi, alt tarafı takılı değildi.
Ha. Aynen, iki tane tırnak var onda.
Hı hı, aynen. Üstteki takılıydı, alttaki takılı değildi senin.
Hmm.
Şurada da yine kıl yerde bir vidamız daha var.
Nereden gelmiştin abi sen?
Esenyurt.
Sen kaç kilometre var oradan burası?
70.
70 ya. Adam ta oralardan gelmiş arkadaşlar. Yani videoları beğenmiş de gelmiş. Şahsen ben de olsam sevdiğim, takip ettiğim insanları giderdim. Şurada bir tane senin koruma demiri biraz engel. O yüzden takamamış olabilirsin. Şunu takalım önce. Onu taktık. Alttakini takalım. Evet. Yuvasına oturdu. Şunu takalım şimdi abi. Nasıl abi yaptığım işçiliği beğendin mi?
Gerçekten çok temiz, özenli. Yani gerçekten arkadaşlara da tavsiye ederim, gelsinler. Ben servise gitmiyorum. 16.000 bakımında varyatör bakımım yapıldı. Fakat 300 kilometre sonra tekrar titremeye başladı. Onun için Murat kardeşime videolarını izlediğim için beğendim. Hakikaten özenle yaptığı için işçiliği de güzel. 70 kilometre üşenmedim geldim.
İşlemimiz tamam abi. Bir deneme turu yapacağız şimdi. Bir dur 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 abi.
Eyvallah. Eline sağlık kardeşim.
Eyvallah. Bakalım Nihat abimiz beğenecek mi yaptığımız işçiliği? Abi bir aşağı gidip gel. Bir de rampada dene. Abi Pcx kulüpten gelmiş. Oradaki arkadaşları da beklerim buraya. Nasıl abi, fark var mı?
Olmaz mı? Çok çok deli fark var. Hiç sıfır titreme sıfır.
Sıfır değil mi?
Kesinlikle.
Bir de hız denemesi yapalım. Tamam. Şimdi arkadaşlar abi hızlan arttırma yapmadık. Ona sadece Dr.Pulley baga orijinal bagaları taktık. Bakalım Dr.Pulley baga 0.5 milim pulla kaç kilometre hız yapıyor onu deneyeceğiz. Buyur abi. Ben şöyle oturayım. Yürümesin motor.
119 gayet iyi. Bu da yaklaşık yolda 117 falan filan o civarları görür. Gayet iyi abi.
Bagaların rodajı da var.
Tabi o da alışacak zamanla. Gayet iyi abi. Tamam. Nihat abi Pcx kulübe üye herhalde. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar. Pcx kulübün amblemi var. Abi Pcx kulüpteki arkadaşlara ne diyorsun?
Gece arkadaşlara da kesinlikle gelsinler yani.
Gelsinler mi?
Kesinlikle gelsinler, tavsiye ediyorum yani.
Aynen. Randevu ile çalışıyorum arkadaşlar. İlk başta iletişim kurmamız lazım. Yani benim izinli günlerimde veya müsait olduğum zamanlarda yapabiliyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Abi 5000 kilometre sonra normal varyatör bakımı yapılacak. 10.000 kilometre sonra tekrar aynı bu şekilde detaylı varyatör bakımı yapılacak. Şimdi arkadaşlar videolarda paylaşıyorum yaptığım işlemleri ama göründüğü kadar kolay değil. Yani yapayım derken bozabilirsiniz. Doğru değil mi Nihat abi?
Kesinlikle öyle, benim gibi.
Yani bulaşmayın. Beni çok arayanlar var abi, ben videolarına gaza geldim, söktüm, toplayamıyorum, ne yapmam lazım? Yani ben videoları paylaştım, adam benim videolara bakarak toplayamıyorsa telefonla ona nasıl anlatabilirim ki öğrensin? Şimdi arkadaşlar Nihat abi 70 kilometre yoldan gelmiş. Bana şeyden gelen de var. Senin o taraftan bir kişi daha gelmişti herhalde ya. Videolarda görmüştüm. Beylikdüzü'nden birisi daha gelmişti.
Doğrudur. Evet.
Bayağı uzaklardan geliyorlar. Dr.Pulley Bagalı gayet iyi arkadaşlar. Motora da çok iyi bakmış. Ya abi şu çok güzel ya. Nereden aldın bunu?
Şu mu? Bayrak mı?
Aynen.
Bayrak Deniz Pcx kardeşimizden.
Evet arkadaşlar, parça temin etmek istediğin zaman Pcx Kulüp'te Deniz Pcx Başkan tedarik işlemleri yapıyor. Gerçi Deniz Pcx arkadaşa da selam söylersin abi. Ben de kulübe üyeyim. O işte ben de orada paylaşımlar yapıyordum. Şimdi YouTube kanalımda paylaşıyorum. Bayağı bir selameli her şey var abi maşallah. Arkadaşlar motorun işlemi bitti. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.